Bilim adamısınız ve gökyüzünü inceliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi gündüz ve güneş doğdu. Gördüğünüz gibi güneş hareket ediyor ve bize yaklaştıkça yükseliyor. Doğudan batıya güneş bir çember çiziyor. Yani güneşi izlediğinizde bu hareketi görüyorsunuz. Ama şu an diğer gezegenleri ve gök cisimlerini görmüyorsunuz. E şimdi gündüze bakarak gezegenlerin güneş etrafına döndüğünü nasıl anlayacaksınız? Bunu bilimsel olarak nasıl ispat edebilirsiniz? E şimdi gece oldu. Gecede de yıldızları ve gök cisimlerini görüyorsunuz. Onlar da dünyanın tepesinde doğudan batıya bir çember çiziyor. E şimdi gök cisimlerinin, gezegenlerin güneş etrafına döndüğünü sadece geceye bakarak nasıl anlayacaksınız? Kopernik amca işte gezegenlerin ve dünyanın güneş etrafında döndüğünü bilimsel olarak ispatlayabiliyor diyen varsa buyursun o kanıtı yazsın. Ya da sizler işte gece gökyüzünü izliyorsunuz. Gök cisimlerinin güneş etrafına döndüğünü nasıl anlayabilirsiniz? Bunu bilimsel olarak nasıl ispat edebilirsiniz ki? Zaten adam akıllı gözlem yaptığınızda gök cisimlerinin, yıldızların tamamen dünyanın tepesinde doğudan batıya bir çember çizdiğini, dünyanın tepesinde döndüğünü anlamanız çok zor değil. Ama insanlık bu noktada bir seçim yapmak zorunda. Ya gerçek gözlem deney yapacak, ya sorgulayacak ya da eğitim sisteminde birilerinin anlattığı teorik bilgileri mutlak doğru kabul edip bununla yaşamaya devam edecek.